Bebeğin cinsiyeti kromozomların belirlediği bir şeydir. Her yumurta hücresinde 23 artı X dediğimiz şekilde kodlanan kromozom vardır. Yani 23 kromozom vardır. Bunların her biri, her yumurta hücresi X kromozomuna sahiptir. Kadında ise yumurta hücreleri dışında diğer hücrelerinde 46 kromozom vardır ve 46XX diye kodlanır. Ama yumurta hücresi 23 kromozoma sahiptir. Yarısına sahiptir. Çünkü diğer yarısında gene 46 kromozoma sahip olması açısından baba adayından alacaktır. Baba adayının sperm hücresi 23X şeklinde kodlanabilir veya 23Y şeklinde kodlanabilir. Ya o ya da o tesadüflere göre. Eğer döllenme esnasında 23 artı X yumurta hücresini 23 artı Y döllüyorsa yeni canlı 46XY koduna sahip olacaktır. Yani erkek. Eğer 23X yumurta hücresini 23X yumurta sperm hücresi döllerse kod ne olacak? 46XX yani dişi cinsiyet. Sperm hücresi burada hangisi döllüyorsa cinsiyet ona göre oluşacaktır.